Hepinize sevgiler arkadaşlar. on dokuz Ocak Salı günündeyiz. Haftanın ikinci günündeyiz. Ne gibi astrolojik gelişmeler var? Biraz onlardan bahsedelim. Bir kere tüm gün Ay Koç burcunda ilerlemesini sürdürecek. Dolayısıyla o hırslı, tutkulu, hareketli, belki biraz sabırsız olabileceğimiz bir süreç aslında içsel anlamda devam ediyor durumda. Burada özellikle motivasyonumuzu bir takım konulara odaklayabilmemiz daha rahat olur arkadaşlar. Ee, üstesinden gelmek istediğimiz konularda, risk alıp cesaret gösterme konularında, inisiyatif kullanma konusunda oldukça başarılı bir profil ortaya koyabiliriz. Fakat gölge yönler olarak tabii ki biraz sabırsızlık verebilir veya hani işler bizim istediğimiz hızda ilerlemezse biraz agresyon ve sinir katsayımızın hızlıca yükselmesi ve biraz böyle bencilce hareketler sergileme konusunda da dikkatli olmamızda bence fayda var. İlk etkileşime geldiğim zamansa öğle saatlerinde Ay'la Venüs arasındaki stresli etkileşim devrede olacak arkadaşlar. Venüs henüz Oğlak Burcu'nda, Ay da Koç Burcu'nda. Burada e, hayatımızda var olan kişilerle özellikle ikili ilişkiler, evlilikler olabilir veya ticari anlamda ortaklıklar olabilir. Karşılıklı inatlaşmalardan bence vazgeçmek gerekliliğini ifade ediyor. Burada hani nabza göre şerbet dökebilmek, biraz daha orta noktayı bulabilmek yönünde hareket etmeliyiz. Özellikle karşımızdakini kıran veya hani daha sonrasında telafisi çok zor olacak cümleleri sarf etmemiz çok daha kolay olur bu etkileşimle. Daha sonrasında hani onu onarmak biraz daha zor olabilir gibi duruyor. Akşam üstüne geldiğim zaman saat aslında yirmi sularında Ay'la Merkür arasındaki pozitif etkileşim devrede. Merkür Kova burcunda. Dolayısıyla hani iletişimlerimizde daha kolay akışlar, kendimizi daha net ifade edebilmek, karşımızdakini daha iyi anlayabilmek, burada hani merak ettiğimiz, özellikle açığa kavuşturmak istediğimiz, açığa çıkartmak istediğimiz meselelerle ilgili fikir alışverişlerinde bulunmak ve bunları araştırmak, bulmak, değerlendirmek ve ortaya çıkartmak çok daha kolay olacaktır. Akşam yirmi üç otuz sularında ise Güneş Kova burcuna geçiş yapıyor arkadaşlar. Bir ay boyunca da bu alanda kalacak, bu burçta kalacak Güneş. Güneş bizim kişiliğimizi, benliğimizi, mantıklı yönümüzü, aldığımız kararları, e, duygusal anlamda ve hani fiziki anlamda egomuzu, kendimize kendimize güvenimizi ifade eden bir gezegen. E, aslında nerede ne şekilde e, parlayabileceğimizi, nerelerde ne gibi talepler görebileceğimizi, aldığımız kararların ne kadar etkin olabileceğini ifade eden bir gezegen. Kova burcu ise arkadaşlar sosyal toplumsal konulara karşı daha duyarlı, Ee, karşılaştığı her türlü kişi, konu ve olayla alakalı olarak somut kanıtlar görmek isteyen, biraz daha bilimsel bakan konulara mantık çerçevesinde ve daha gerçekçi değerlendiren bir burçtur. Ee, daha adil, daha objektif, daha hakkaniyetli, yiğidin hakkına yiğit, e, yiğide veren bir burçtur aslına bakarsanız. Ee, burada Kova burcunun en büyük özelliklerinden bir tanesi bireysellikten e, sıyrılıp daha hani gruplar halinde, daha toplumsal, daha büyük çerçeveden konuları değerlendirmek yönünde hareket etmek e, üslubunu aslında içeriyor. Dolayısıyla Güneş'in Kova burcunda ilerlediği süreçte hepimiz bireysel anlamda biraz daha bu e, yönlere kayacağız gibi duruyor.
Diğer taraftan Kova burcu teknolojik alet ve cihazlar, e, internetle alakalı olan konular, belki sosyal medya, e, dijital teknolojik e, meseleleri aslında içerisinde barındıran bir burç. Dolayısıyla hani Güneş'in özellikle bu alanda ilerlediği süreçte, bu burçta ilerlediği zamanlarda hepimiz biraz daha bu konulara e, kendimizi daha kolay adapte edebiliriz. Veya hani merak ettiğimiz konularda veya hayata geçirmek istediğimiz iş ve projelerde biraz daha bu unsurlardan faydalanabiliriz gibi duruyor aslına bakarsanız. E, Salı günkü etkileşimler kısaca bu şekilde. Umuyorum güzel bir gün geçirirsiniz. Kanalımıza abone olmadıysanız buyurun olun. Bu sayede gökyüzü etkileşimlerinden siz de öncesinde haberdar olma fırsatını yakalamış olursunuz. Her şeyin arzu ettiğiniz şekilde gerçekleşmesini diliyorum. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.